Herkese merhaba arkadaşlar. Güvenilir Medyum Dolunay yorumlarıyla karşınıza çıkmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi medyum hizmetlerinde özellikle büyünün, büyü yapan insanın ve bu büyüde çalışma yapan insanın duaları, yorumları çok değerlidir. Sizin için bu yorumları ön plana çıkartarak en hızlı şekilde organize etmek istiyoruz. Hem ihtiyaçlar hem de beklentiler bu manada şekilleniyor ve karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Biz de size bu detayların tamamını sunmak maksadıyla Medyum Dolunay hocamızın yorumlarından bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi Medyum Dolunay hocamızın yorumları insanların özellikle psikolojik, duygusal ve maneviyat odaklı yorumları oluyor. Bu yorumlar kişinin kendine dair daha çok beklentiye girmesi, daha çok ihtiyaçlara cevap verebilmesi ve daha da fazla ilerlemesi üzerine kurulu oluyor. Hem profesyonel, hem hızlı, hem de daha dakik bir şekilde büyü konusunda yardımcı olan Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak için zaman kaybetmeyin. Tek yapmanız gereken 0555 171 85 40 numaralı telefonu arayarak Medyum Dolunay hocamızın telefonuna ulaşmanız olacaktır. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.